Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Buz Devri Maceraları Yeniden Başlıyorum. İkinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Yeni serimiz biliyorsunuz.
Oh, this is looking great.
İlk bölümü izlemeyenler de izleyebilir arkadaşlar. Şu an sizlerle beraber sıfırdan başlıyorum. Evet, ne diyor bu? Belki bu antik yapıları bulup onarabilirsem kaybolan arkadaşlarımı kurtarıp evimin yönünü bulabilirim demiş.
Whoa, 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 what is that?
Evet, çark geldi arkadaşlar. Sizin şerefinize çarkı çeviriyorum. Ve bir de yanımda arkadaşlar kardeşim var. Selam ver.
Selam.
Sen çevir. Kardeşime çevirttiriyorum.
Watch this.
Bakalım ne çıkaracak. Bunda arkadaşlar çoğunlukla güzel şeyler çıkmaz. Hiç sevinmeyin.
Ah, awesome!
Arkadaşlar olabildiğince videolarda daha böyle videolar çekmeye çalışıyorum. Öğretici videolar olması için. Yani olabildiğince öğretici olmaya çalışacağım. Bakalım bugünlük görevimiz neymiş. Mümkün olduğunca jeton harca. Jeton harcayalım o zaman. Jetonlarımızı harcayalım.
Here we go.
Güzel bir jeton harcayalım. Bakalım ne çıkacak benim şansıma. Hadi durur mu? Durur mu? Durur mu? Hayır ya, hayır ya.
Cha-ching!
Şansıma bak ya. Çok kötüydü. Kaç tane kalmış? 6 tane jetonum var arkadaşlar. Çevirelim. Çevir. Kardeşime çevirttiriyorum.
Watch this.
Birazdan arkadaşlar bazı bakalım şeyler yapacağız. Hayır ya, hayır ya.
Ah, awesome!
Neyse arkadaşlar, olmadı.
Set sail for adventure!
Evet, şimdi bakalım neler yapabiliyoruz.
Welcome to Sidtopia!
Çarklarımızı çevirelim. Şu hayvanı kurtarabilecek miyiz? Olmadı. Evet, en son buraları biraz açtım. Minikten mi baktım.
This is gonna require my special...
Arkadaşlar şurayı bir kırarsak. Aslında şu bir şeyimizi, kabuğumuzu bir harcayalım.
Ooh, how adventurous!
Bakın. Kabuk max kalmasın. Onu bir harcayalım. Ne yapabiliriz diye bakıyorum. Şunu yükseltebilirim. 1200'e. Geriye kalanla da bir şey yapamıyorum. Bir çark daha çevirelim be. Neyse, içimden geldi.
Here we go!
Çeviriyorum çarkı. Normalde çevirmem arkadaşlar da başka bir şey yapamıyoruz zaten jetonla. Ya oyun oynuyoruz. Koşma oyunu ya da bunu yapabiliyoruz. Tamam, güneş saati, bunu kullanırız.
Jackpot!
Bunu da arkadaşlar şöyle göstereyim. Bunu bu yerlere koyabiliyorsunuz. Yani şuradaki küçük yuvarlak gibi, yani böyle yıldız gibi şeylere koyuyorsunuz.
Ooh, I need to get me one of those!
Onlar da size bonus sağlıyor. Bonus sağladığım dünkü video değil aslında.
Oh yeah, this is seaworthy.
Land ho!
Geçenki video diyebiliriz. Evet. Şimdi şu çarkı bir çevirelim. Yine çıkmadı.
It's your lucky day, huh?
Olabildiğince arkadaşlar hızlı hızlı adaları bitirip o
I think I can make room for you.
bayağı tropikal alana geçmek istiyorum.
Whoa!
Bakalım ne olacak.
Do not move!
Eski hesabımı zaten biliyorsunuz. Bakalım hızlı hızlı geçebilecek miyiz? Şimdi şu hayvanı alalım. Bu karıncayı yendi değil mi Ayşe? Kardeşim de oynuyordu arkadaşlar eskiden ama tabii <clears throat> ben oynamayı bıraktıktan sonra o da bıraktı oynamayı.
Ama belki oynar.
Belki o da başlar, bakalım başlar mı? Ya da ona eski çarımı da verebilirim, eski hesabımı. İster misin?
İstedim.
Ya hay anasını. Yanlışlıkla şeye basıyorum. Şimdi ne yapabiliriz? Şunu çevirelim biraz. Tamam, değiştirme hakkım kalmamış. Bu güzel mi oldu? Şu an hiç iyi ilerlemiyoruz. Kötü. Şu an güzel ilerlemiyoruz. Bunu düzeltmem lazım. Şöyle yapsak.
Yeah!
Come on, you can do it.
Şöyle yaptık. Tamam.
What a high score, huh?
Bir tane aldık kalp. Şöyle ikinciyi aldık.
Almost there.
Ve üçüncüyü de alıyorum. Bitiriyor muyum? Hayır ya.
Good job.
Tamam, aldık aldık. Arkadaşlar karıncayı yine aldık. Reklam geldi. Bu ne ya? Bu oyunda reklam da mı vardı?
Nice work, Sid.
Yani reklamsız şeyde reklam. Reklamsız videoda reklam. Evet arkadaşlar, karıncayı yine bulduğumuz için artık bu koşma oyununda karıncayı yine de binebiliyorum arkadaşlar. Yani onu jetonunu alırsam binebiliyorum. Bunu da zaten oynadığım oyunlarda, koşma oyunu oynadığım zaman görürsünüz zaten karıncayı nasıl bindiğimi.
Here we go!
Evet. <clears throat>
Are you crazy? I can't get over there.
Bakalım ne çıkacak.
Got it. Lucky day. Fuck, you're a...
Şu an savaşabiliyor muyum acaba, ona bakacağım.
Mammals? You know. Everybody stop. Excuse.
Eek!
Savaşamıyorum. Bana şey lazım.
Hey, good thing I ate my berries this morning.
Let me at it.
Evet. Şu sesi de biraz daha mı kıssak? Kısalım da. Evet, şeyi bulduk. Hançeri bulduk arkadaşlar. Hançeri bulduğumuz güzel oldu. Şimdi bir de şey kaldı. Meşale kaldı. Meşaleyi nerede bulabiliriz? Meşale. Meşale, meşale. Meşale bunlardan birinde mi çıkıyordu acaba? Ya da 3 tane versem mi? Arkadaşlar en son böyle bir oyun oynamıştım. Yani eski çarım vardı benim bir tane daha. iOS'te açmıştım hesap. Bu hesapta arkadaşlar şöyle bir olay oldu. Ben bunun ya da başka bir hayvan kesiyordum yine. Hayvan kesiyordum dedim. Bu hayvanlarla dövüşüyordum. Bu hayvanlarla dövüştüğüm için bir tanesinde şey oldu. Bug'a girdi oyunum ve oyunum mahvoldu yani. Oyunu da ilerleyemedim.
Bildiğiniz oyun çöp oldu yani. O kadar 60 tane hayvan falan vardı içinde. Ha
On it.
Let me show you.
buradaymış meşale. Meşale bir tane çıkar hemen.
Bingo.
Evet, yemişim bitti.
Set sail for adventure.
Bakalım yemiş alabiliyor muyum? Evet, olmadı. Şimdi arkadaşlar o zaman bir koşu oyunu oynayayım. Belki oradan biraz yemiş kasarım. Ondan sonra da bu savaşı yapabilirsem yapacağım. Yapamazsam diğer videoda savaşı yaparım. Savaşın aslında o yani domuzla savaşırken video çekmek istiyordum. Onu yapamadım. Biraz şanssızlık oldu şimdi. Bakalım kasabilirsem yapacağım. <clears throat> Kasamazsam yapamayacağım. Yani video biraz çöp olabilir. Çünkü o yaratığı da kesip yeni adaya geçmeye çalışacaktım. Ama şansım yokmuş herhalde. Bakalım inşallah olur. Bir de rekorumu geçebilirsem rekorumu geçeceğim. 10.000 rekor aslında hiçbir şey şu an yani. Eski rekorlarım 32.000 ya da 50.000 falandı. Şimdi biraz sessiz olacağım arkadaşlar. Odaklanmam gerekiyor. Buralar çok kolay arkadaşlar. O kadar ezberledim ki. Ya buralar artık hep aynı gibi geliyor bana. Sadece bu oyunun birazcık grafik tasarımı biraz eski olduğu için göz alıyor. Çok göz alıyor. Bu bayağı kötü bir şey yani. Bayağı göz aldığı için çok ilerleyemiyorum. Eskisi gibi oynayamıyorum. Bir yerden sonra zaten kesin geçemem rekorumu çünkü çok gözüm yoruluyor. Ya mümkün olduğunca bu oyunu bence oynamayın. Ya şey olarak bu modu oynamayın. Çünkü gerçekten gözünüzü çok rahatsız ediyor. Epilepsi sorunu da yaratabilir mi? Yaratabilir bence. Ya böyle bir de akşamları oynamak bunu daha tehlikeli. Gerçekten göz bozuyor yani. De uzaktan oynamanız gerekiyor bence. Evet, karınca yeni arkadaşlar dediğim gibi böyle. Evet, karınca yeni binebiliyorsunuz böyle. Onu da göstermiş oldum. Bu oyunu arkadaşlar oynarsanız böyle günlük 2-3 defa girmeniz yeterlidir. Bir de videonun ne kadar uzun olduğunu bilmiyorum da videonun çok uzun olmasını istemem. O yüzden şu yemişi biraz kasabilirsem kasacağım hemen. Rekora oynamayacağım. Şu an 311 yemiş yapmışız. Çok iyi. 500-600 yapsak bizi kurtarır. Ana oyun gitti. İşte iPhone'da da biraz böyle şey yapınca sıkıntı oluyor. Neyse sürdüre sürdüre bastık. Ah be, takıldım. Neyse arkadaşlar gerek yok ya. Zaten kafam o kadar gözüm falan yoruldu.
What's this?
Bildiğiniz bilerek yapmış gibi oldu da bilmiyorum, böyle bir anda bastım yani. Neyse hadi çıkıyor mu? Ah be, ah be. Neyse küçük volkan da iyi.
Cha-ching!
Neyse arkadaşlar kalsın. En son şu yaratığı kesebiliyorum, ona bakacağım.
Ooh, how adventurous.
Ah, land.
Ya kesebiliyor muyum da olmuyor aslında. Kötü bir durum oluyor da.
It's big.
Yani yenebiliyor muyum yenemiyor muyum ona bakacağım arkadaşlar.
I'm bigger.
Hadi meşale çıksın. Bir 3 tane versek mi ya? Ya da şunu 3 tane verelim, bunu mu açsak? Ya bozulursa oyunum. İşte ondan korkuyorum arkadaşlar. Yoksa 3 tane vermeyi veririm. Ama ondan sonra oyun bozuluyordu. Çok sorun yaşıyorum sonra. Bir şey olur mu acaba? Şunu deneyelim.
Me, Sid, me, tame fire.
Normalde asla vermem arkadaşlar yani. Asla vermem de video hatırına veriyorum. Evet şimdi arkadaşlar şeyi yenelim ve videoyu ondan sonra bitiririm.
Oh, hi there. He's a big, tall...
Arkadaşlar bu yaratıkları biraz kesmek, ya yaratık demeyeyim de bu
Have you seen him around?
Ah.
filmdeki kötü karakteri yenmek biraz uzun sürebiliyor.
It's time to
Zor olabiliyor. İlerleyen zamanlarda daha zor olur ama şu an belki kolay olur.
Staying cool.
Bunları yenmek bir yerde işte ödüller kazandırıyor size.
<laughs> Pun.
Bunu tamamen serisini bitirince size nereden baksanız bir 30 tane mi 10 tane mi ne meşe palamudu verir.
A stampede.
Bunlar arkadaşlar böyle, evet onu yapabiliyormuş, bilmiyorum. Bunlar arkadaşlar böyle yeniyorsunuz.
Ah, you rock! You can't give up now.
Bunlar da size vurabiliyor. Zaten oyunun 3 birleştirme mantığı var. Şöyle yapabiliyorum. Bunu bilmiyorum, böyle yapabiliyorum. Şöyle yapsam. Evet şimdi bu bir o bana vuracak, bir o ben ona vuracağım.
Yeah!
Çok hızlı bitti.
You go, Bug.
Gerçekten çok hızlı bitti.
You go, Bug.
Normalde bu kadar kolay bitmiyor yani.
You go.
Ya ben çok iyi oynadım ya da çok şanslıydım.
Try tickling him. You'd be surprised how effective it is.
Bakın arkadaşlar bu kötü serisini gördünüz. Bakın 5 verdi. Tekinde 5 verdi. Kim bilir hepsinde 5 verse bile nereden baksanız bir
Pirate.
Sid, but let's just hope they're all...
30 tane falan alırsınız en kötü ya. Tabi hepsinde 5 vermiyordur bence. Burayı da açalım. Evet. Bu hayvanları da zaten alırım arkadaşlar. Bu adayı ben böyle bir şekilde bitiririm.
Watch this.
Onda bir sorun yok ama şimdilik harcayalım.
Oh, yeah, this is seaworthy.
Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Burayı geliştirdik. Buraların zaten şeyleri gelişti. Şunlara bir yem verelim. Evet şimdi bunu bir basayım. Yemiş çanağını basıyorum arkadaşlar. Level atlatıyorum.
If mammoths were meant to swim, we'd have gills.
Bir de kabuk çanağını level atlatabilirsem çok güzel olur.
Let's find our friend.
Yani ben en kötü bir kere daha girerim oyuna. Birkaç kere daha girerim, burayı bitiririm. Ya şu olmasa iyi olacak da işte.
Evet, şimdi birazdan videoyu kapatırım da şunları bir harcayayım ya şunları.
Gotta chop down some trees to make a path.
Arkadaşlar bana destek olmak için videoyu beğenip videoya yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınız benim için önemli. Yorum yapmak bayağı destekte bulunduğunuz anlamında.
Right, here we go.
Yani en kötü like bile atmıyorsunuz bile. Yani abone bile olmuyorsunuz bile. Yorum yapsanız bile yeterli.
Set sail for adventure!
Yani dediğim gibi yorum yapıp videoyu beğenip bir de abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bir de videolarımdan haberdar olmak için de like diyorum. Abone olduktan sonra zili açabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.